Göreve geldiği günden bu yana hem sosyal belediyecilikte hem de birçok alanda efsane sayılacak hizmetlere imza atan Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Balçanak, Dursunbey'e yeni bir TOKİ yapılacağının müjdesini verdi. üç Eylül Mahallesi Yandere bölgesine yapılacak olan yeni TOKİ'ler, alt konut grubu ve standart konut grubu olarak iki alt kategoride ve farklı büyüklüklerde yapılacak.
Çok değerli hemşerilerim, seçildiğimiz günden beri sizlerin taleplerinden bir tanesi de özellikle DURSUNBEY'de e, konutu olmayan vatandaşlarımızın talebi üçüncü etap bir TOKİ yapılacak mı sorusuydu. Biz de tabii uzun süreden beri bu konuyla ilgileniyoruz ve e, arsa üzerinde çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyordu. Tabii ilçemizde maalesef e, hazine arazisi yönünden arsa fakiri. Yani e, birçok alternatif baktık. Dursunbey'in çeşitli yerlerinde hazine arazilerini sürekli e, inceledik. Fakat en uygun yer anca e, bizim üç Eylül Mahallesi Yandere mevkiindeki şu andaki kamyon ve tır garajının alt kısmındaki on sekiz dönümlük hazine arazisini bulduk. Bu konuda çalışmalarımızı yaptık. TOKİ'ye müracaatlarımızı yaptık. TOKİ de burayı uygun gördü ve DURSUNBEY'de şu anda yüz yetmiş daireli TOKİ için inşallah start verdik. Tabii bu konuda bize yardımcı olan özellikle TOKİ Başkanımız Mehmet Ergün Turan Bey'e, Milletvekilimiz Sayın Kasım Bostan Bey'e ve bize çok yardımcı olan İstanbul Konut Kredileri Daire Başkanımız Ahmet Öztürk Bey'e ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Tabii burada TOKİ şu anda talep toplamak için e, inşallah yirmi yedi Şubat'tan sonra talep toplamaya başlayacağız. Bunun bayağı günü zamanı var. Son zaman yirmi bir Nisan. Onun için vatandaşlarımız bunu düşünerek çok da acele etmeden özellikle belediyemize gelerek şartlarını öğrenerek bunun müracaatını yapabilirler. Biliyorsunuz TOKİ şu andaki inşaat kalitesiyle e, yaptığı binalarla gerçekten e, müteahhitlerle boy ölçüşen çok güzel yapılar yapıyor. E, bunun ödemesi de çok uzun vadeli. Tabiri caizse kira öder gibi daire sahibi oluyorsunuz. Şimdiden vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yirmi yedi Şubat'tan sonra pazartesiden itibaren vatandaşlarımızı şartlarını öğrenmek için belediyemiz be- beyaz masaya bekliyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.